Kayıpları oluyor. Dostlarımızı kaybediyoruz, arkadaşlarımızı kaybediyoruz, sevenlerimizi kaybediyoruz. Maalesef kendi camiamızdan da, okulumuzdan da, öğretmenlerimizden İngilizce öğretmeni Fatma Çehri kaybettik. Tahmin ediyorum dört yıl falan oldu. Allah rahmet eylesin diyorum. Yine sizlerin arasından altı matematik B sınıfında olan Beyza Görür kızımızı da çok yakın bir zamanda, tahmin ediyorum ki üç dört ay önce onu da kaybettik. Onu da burada saygıyla, saygıyla, sevgiyle hepsini yad ediyoruz. Hepsinin mekanları cennet olsun. Dualarımız onlarla. Tekrardan hepiniz buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Biraz önceki anonsu duymadım. Şimdi ben sizlere rahat diyorum. Hayatınız hep rahat geçsin, hep mutlu geçsin. Hoşça kalın gençler. Peki, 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 peki. İstiklal Marşı için.
Ee, sevgili arkadaşlarım ve sevgili öğrencilerim, doksan altı yılından bu tarafa, milattan önce gibi oldu neredeyse. <laughs> Evet. İlk kez İstiklal Marşım için ellerim kalkacak. Bu nedenle çok heyecanlıyım. Her hafta pazartesi günleri ve cuma günleri o ellerim kalkarken kalbim pır pır atardı. Bunu samimi olarak söylüyorum. Hatırlayanlar bilir. Ve çocuklarımı sabahleyin yedi buçukta İstiklal Marşı söyletmek için motive ederdim. Biraz coşkulu söylesinler. Çoğu aç geliyordu sabahın köründe çünkü hatırlıyorum. Bu nedenle şimdi en güzel İstiklal Marşımızı şimdi söyleyelim diyorum.
İstiklal Marşı için hep beraber. Rahat! Hazır ol! Dikkat!
Rahat. Küllerinden yeniden doğan anka kuşları gibi hepinize çok mutlu, çok huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın canlar.
Evet, şimdi kıyafet kontrolü var. G D sırayla sıra bozulmadan yürüyecek. Nöbetçi.